Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda WordPress sitemize Google Harita nasıl eklenir bunu göstereceğim. Öncelikle biz ana sayfamıza ekleyelim. Ana sayfamıza buradan ben SpaceX'in haritasını açtım, harita kaydını. Bunu ekleyeceğiz. Şimdi bizim ana sayfamızda en aşağı kısmı ekleyebiliriz. Biz şu an bu sitemizde Elementor'u kullanıyoruz. Elementor ile düzenle dediğimizde bizim Elementor düzenleme sayfamız açılacak. Bu sayfamız üzerinde en aşağı şuraya mesela harita ekleyebiliriz. Bu nerede? En aşağıki bölüm burası. Bu bölümün en altına, kontak kısmının altına ekleyebiliriz. Buradan eklentiler kısmına gelelim. Burada normalde map yazdığımda Google Map'in aslında eklentisi var. Ama biz metin bölümünden ekleyelim. Sebebini de söyleyeceğim şimdi. Metin bölümü ekledim buraya. Gördüğünüz gibi düz yazı geldi. Buradan SpaceX'in haritasını açtıktan sonra harita yerleştirme diyorum. Paylaş butonundan harita yerleştirme. H T M L metni kopyalıyorum. Buradan metin düzenlemeden metin kısmına geliyorum. Görsel değil. Kodumu buraya yapıştırıyorum ve görsele dönüş yapıyorum. Haritamız çok güzel bir şekilde en aşağı full bir şekilde sabitlendi. Bunu kaydettiğimizde sayfamızı yenileyelim. Haritamız çok güzel bir şekilde buraya geldi. Şimdi haritamızı ekledik ama sizde Elementor eklentisi yoktur. Normal bir sayfaya bunu nasıl ekleyebilirsiniz? Bunu da göstereyim. Harita diye bir sayfa oluşturdum ben. Şimdilik örnek olsun diye. Bu sayfamızda sayfa içerisinde kodumuzu buraya yapıştırdığımızda güncelle diyorum. Yine metin kısmından yapıştırdım. Güncelle dediğimde hatta harita sayfamı da bir açayım. Gördüğünüz gibi haritamız buraya gelmiş oldu. Aslında metin sekmesinden kodumuzu eklediğimizde bu şekilde haritamızı görüntüleyebiliriz. WordPress sitemize harita eklemek bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.